Merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Bunu biz nasıl öğreneceğiz? Öncelikle size bir sayı doğrusu göstermek istiyorum. Sayı doğrusu çizdiğiniz zaman arkadaşlar, şöyle bir sayı doğrusu. Burada bir A sayısından bahsediyorum. Bu A sayısının bu tarafı arkadaşlar A'dan büyük taraf, bu tarafı ise arkadaşlar A'dan küçük olan tarafı temsil eder. Biz buna şurada bir x değeri alalım. X büyüktür A deriz. Bu tarafı ise arkadaşlar x küçüktür A deriz. Eğer biz bu A'yı da bu işlem içine katmak istersek arkadaşlar, burada x küçük eşittir A deriz. Bu A'yı da dahil ederek veya buradaki A'ya dahil ederek x büyük eşittir A diye gösteririz. Bakın burada demişiz. Sayı doğrusunda bulunan bir A sayısının solunda kalan sayılar A'dan küçük, yani x küçüktür A. Sağında kalan sayılar A'dan büyüktür, x büyüktür A eşitsizliğini görmüş olacağız. Peki. Şimdi burada eşitsizliklerle ilgili birkaç özellik bilmemiz gerekiyor. Mesela birincisi, iki tane eşitsizliği taraf tarafa toplayabilirsiniz. Burada neye ihtiyacınız var? Eşitsizliklerde eşitliğin olup olmamasına. Eğer eşitlikler varsa iki tarafta da arkadaşlar, taraf tarafa topladığınızda burada bir eşitlik oluşur. Yani şundan bahsediyorum. 4 küçük eşittir x, 5 küçük eşittir y olsun. Taraf tarafa topladığınız zaman arkadaşlar 4 ile 5 toplamı 9 küçük eşittir x artı y olacaktır. Eğer böyle bir durum yok, yani bir tanesinde bile eşitlik yoksa arkadaşlar, o halde taraf tarafa topladığınızda buradaki eşitlik ortadan kalkacaktır. İşte burada A artı C küçüktür B artı D. Bakın burada olmadığı için otomatikman burada da olmayacaktır. Peki bir başka özelliğimiz arkadaşlar, her iki tarafa C eklenirse veya çıkartılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Bunu normal bir sayısal işlemle göstermek istiyorum. Mesela 5 küçüktür 9 olsun. Siz bir C sayısı alın 4 diye. Her tarafa 4 ekleyin arkadaşlar. 5 ile 4'ün toplamı küçüktür 9 ile 4'ün toplamından. Bu durumda 9 küçüktür 13 olacaktır. Bakın eşitsizliğiniz yön değiştirmedi. İşte burada bahsedilen şey bu. A B'den küçük iken her tarafa C eklerseniz A ile C'nin toplamı küçüktür. B ile C'nin toplamı olacaktır. Bir başka özellik ise arkadaşlar çarpma ile ilgili. Biliyorsunuz bölmede çarpmaya göre ters işlem olduğu için bölme de bunun içinde kapsayacaktır. Bizde bahsedilen şey şu: A B'den küçükken arkadaşlar C pozitif bir reel sayıysa her tarafı C ile çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirmez. Bakın bunu size iki tane örnekle vereceğim. Bir tanesi şu. Diyor ki 5 küçüktür 7 olsun ve C sayısında 3 aldım. Bu 5 ile 3'ün çarpımı küçüktür 7 ile 3'ün çarpımı, yani 15 küçüktür 21. Bakın eşitsizliğiniz yine aynı şekilde kaldı. Yani sayısal durum bozulmadı. Buraya geldiğinizde arkadaşlar yine 5 7'den küçük olsun. Bu sefer C'yi kesir alıyorum. 1 bölü 2. Her tarafı 1 bölü 2 ile çarptım. 5 çarpı 1 bölü 2 küçüktür 7 çarpı 1 bölü 2. Bu durumda 5 bölü 2 küçüktür 7 bölü 2 olacaktır. Bu adam 3,5 demek, bu adam 2,5 demek. Yine eşitsizliğiniz sağlanacaktır. Peki bir de C'nin negatif olma durumunu inceleyelim. Bakın her iki tarafı C ile çarpılırsa eşitsizlik yön değiştirir diyor. Bakalım ne kadar doğru. Şimdi C'nin bakın burada bir negatif reel sayı olduğunu vermiş. Yine 5 küçüktür 7 aldım ve C'yi eksi 4 aldım. Her tarafı eksi 4 ile çarptım. 5 çarpı eksi 4, 7 çarpı eksi 4. Bakın arkadaşlar buradaki işareti koymuyorum şimdi, inceleyip koyacağım. 5 ile eksi 4 çarptınız eksi 20. Burası da eksi 28. Bakın ne oldu? Negatif sayılar mutlak değerci büyüdükçe değerleri küçülecekten. O halde arkadaşlar bu adam böyle olmalıdır. Peki devam edelim. Bunu aynısını bu rasyonel sayı için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi A karenin A'dan küçük ise diyor A sayısı 0 ile 1 arasında bir değer alır diyor. Arkadaşlar sayı eğer 0 ile 1 arasında olduğunu görebiliyorsanız burada bilmeniz gereken şey bu bir ifade kuvveti büyükçe değeri küçülmesi gereken bir ifadedir. Bakın şimdi A sayısını 1 bölü 2 aldım. Şimdi A'nın birinci kuvveti 1 bölü 2 ise A'nın karesi bunu 1 bölü 4 yapacaktır. A'nın üçüncü kuvveti bunu 1 bölü 8 yapacaktır. Böyle gidecektir. Yani sadece bu kadar değil. A sayısı eğer 0 ile 1 arasındaysa bu adam A kare büyüktür A küp büyüktür A4 tıt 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 biçiminde gitmelidir arkadaşlar. Peki bunu nereden gösteriyorlar? Şimdi eşitsizlik konusunda başlarken size dedim ki bunu birçok yerde kullanıyoruz. Biz bunu aslında 11. sınıfta ikinci derece eşitsizlik konusunda da kullanıyoruz. Orada ne yapıyoruz arkadaşlar? A kare eksi A dediğiniz adamı bu tarafa aldım. Şu adamı şöyle bu tarafa aldınız küçüktür 0. A parantezini aldım. A eksi 1 küçüktür 0. Şimdi bir tablo yapmak istiyorum. Bu 0 yapan değer 0, bunu 0 yapan değer 1. İşaret olarak A karenin işaretine baktım. Artı olduğu için köke geldi. Bunları boşluk bu arada. Bu eksi oldu, bu artı oldu. Sıfırdan küçük olan yer burayı istiyorum. Yani ben 0 ile 1 aralığında bir değerden bahsediyorum. O da bu arkadaşlar. Yani bu şekilde buluyorsunuz. Peki diyor ki A kare A'dan büyük ise diyor A 1'den büyüktür ya da A sıfırdan küçüktür. Bunu da aynı bu eşitsizlik mantığında çözersiniz arkadaşlar. Bunu böyle aldın. A kare eksi A büyüktür 0 oldu. A parantezinde A eksi 1 büyüktür 0 oldu. Bir tablo yapalım.
Şurası 0 oldu. Burası 1 oldu. İşaretiniz yine artı. Bunlar bizim köklerimiz. Artı köke geldi değişti. Artı bu durumda sizden burası ve burasını isteyecek. Bu durumda bakın A 1'den büyük ve A 0'dan küçük olmalıdır. Peki. Bunu incelediğiniz zaman arkadaşlar A kare küçüktür eksi A diyorsa adam eksi 1 ile 0 arasında bir değer alıyormuş. Peki neden görelim. A kare bunu bu tarafa aldım. Artı A küçüktür 0 oldu. Bunu A parantezine alırsınız. A artı 1 küçüktür 0 oldu. Bir tablo yapıyorum yine. Köklerinizden bir tanesi 0. Buradaki kökünüz eksi 1. Bunları 0 yapan değerler. Eksi 1'e 0. Artı eksi artı. Yani sizden şu aralığı istiyor. Yani bu. Peki bunu atıyorum bulamadınız ve denemek zorundasınız. O halde arkadaşlar bir A değeri seçeceksiniz. Mesela A'yı 1 bölü 2 seçerseniz karesi 1 bölü 4 küçüktür. Bunun eksili hali eksi 1 bölü 2. Bu doğru değildir. Bu yanlıştır. O zaman demek ki sayınız 0 ile 1 arasında değil. Peki eksi 1 ile 0 arasında mıdır? Ona bakalım. Eksi 1 bölü 2 seçtim. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Yerine koydum. Eksi 1 bölü 2'nin karesi parantez karesinden dolayı böyle yazıyorum. Bunu da eksi eksi 1 bölü 2 yazıyorum. Şurası 1 bölü 4 yaptı. Şurası da arkadaşlar 1 bölü 2 yaptı. Bakın yarım çeyrekten büyüktür. O halde böyle bir aralıkta olmalıdır. Peki arkadaşlar devam edelim. A ve B aynı işaretli ise diyor A B'den büyük iken bunları çarpmaya göre terslerini alırsınız. Eşitsizlik yön değiştirecektir. Nedenini görelim. 7 5'ten büyük iken arkadaşlar ben bunun çarpmaya göre tersini alırsam 1 bölü 7 ve 1 bölü 5 dediğinizde rasyonel sayılarda paylarınız eşitse arkadaşlar, yani üst taraflar eşitse payda büyüdükçe değeriniz küçülmelidir. O halde bu adam böyle olmalıdır. O yüzden eşitsizlik yön değiştirecek. Evet. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize A sayısı ile B sayısı arasında bir x değeri var ve bu x de sıfırdan büyükse arkadaşlar, adamlar pozitifse kuvvetlerini aldıkça arkadaşlar bu adamlar büyür. Yani A üzeri 2n, X üzeri 2n, B üzeri 2n olur. Tek kuvvetlerde de A üzeri 2n artı 1, X 2n artı 1, B 2n artı 1 olacaktır. Peki. Buna gelelim arkadaşlar. Bu da negatif durumlarda incelediğinizde. Şimdi negatif durumlarda incelediğinizde arkadaşlar bakın şu adam eksi 2 olsun. Şu adam eksi 1 olsun. Şu adam eksi 1 bölü 2 olsun. Burası da 0 olsun.
Şimdi siz bunun karelerini aldığınız zaman arkadaşlar bu adam ne olur? 4. Bu adam ne olur? 1. Bu adam ne olur? 1 bölü 4. Bakın eşitsizlik yön değiştiriyor. Çünkü negatif sayı oldukları için bunlar aşağı doğru büyüdükçe, aşağı doğru indikçe mutlak değerce büyüyecektir. O yüzden kareleri daha büyük olacaktır. Ama tek kuvvet olarak aldığınızda, 2n artı 1 olarak aldığınızda bu ifadeyi bozmayacaktır. Bizim için direkt eşitsizliği aynen bırakacaktır arkadaşlar. Bakın kübünü alayım şimdi. Bunun kübü eksi 8. Bunun kübü eksi 1. Bununki eksi 1 bölü 8. Yani böyle olacaktır. Burada kare aldım. Burada küp aldım. Bakın burada 2n çift kuvvet demek. Burada 2n artı 1 tek kuvvet demek. Yani küp demek. Yukarıda da aynı işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi bu konuyla ilgili birkaç tane örnek çözmek istiyorum. Şimdi eşitsizliği bir denklem sistemi gibi çözebilirsiniz. Bakın 2x eksi 3 küçük eşittir 4x artı 5. Bu durumda bu 4x'i buraya alacağım. 2x eksi 4x olacak. Bu 3'ü de bu tarafa alacağım. 5 artı 3 olacak. Burası eksi 2x yaptı. Burası 8. Ne dedik arkadaşlar? Her tarafı negatif bir sayıyla çarparsanız veya bölerseniz bu eşitsizlik yön değiştirmeli. Yani bu büyüktür 8 bölü 2'den 4, yani eksi 4 olmalı. O halde sizin çözüm kümeniz x'in eksi 4'ten büyük olduğu reel sayılar. Bunu bu şekilde gösterebilirsiniz. Şu şekilde de gösterebilirsiniz. Eşitliğin olduğu yerlerde küme gösterimlerinde kapalılık, yani eşitlik köşeli parantezde sonsuz işaretine kadar gittiği için arkadaşlar bu adam asla bilinen bir sayı olmadığı için her halükarda açık olmak zorundadır. Yani bu şekilde de gösterebilirsiniz bunu. Devam edelim. Şimdi burada bir sıralama ifadesi var arkadaşlar. Bir sıralama ifadesini bulmak için önce ifadenin işaretlerini incelemeniz gerekiyor. Ne yapacaksınız? Önce şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bir şeyin karesini alıyorsak, bakın B'nin karesi dediğiniz zaman bu bir parantez kare demektir. Yani bu adam her halükarda pozitiftir. Çünkü kare. C'nin karesi de aynı şekilde pozitiftir. O halde arkadaşlar bu adam artı bu adam artıysa çarpımların sıfırdan küçük olması için A'nın kesinlikle eksi olması şartı vardır. Bakın artı artı çarpımları sıfırdan küçükse bu adam eksi olmalı. Buraya geldiğinizde bu adam artı, bu adam da artı. Şimdi siz bunların çarpımlarının pozitif olduğunu biliyorsunuz. Bir C çarpanının sıfırdan büyük olması için bunun da artı olması gerekir ki çarpım sıfırdan büyük olsun. Son durumda A'nın eksi olduğunu biliyorum. B'yi bilmiyorum. C'nin de artı olduğunu biliyorum ve bunların sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Bu durumda arkadaşlar C, yani B dediğiniz yerde arkadaşlar bizim için ne olmalı? Negatif olmalı. O halde sıralaması eksi, eksi ve artı olacaktır.
Peki gelelim şimdi en klasik soru tiplerine. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda önce alttan başlamak istiyorum. Alabileceği en büyük ve en küçük her zaman tam sayı cümlesini kullanacaktır. Yani belki başka şeylerde sormuyorum ama bu tam sayı cümlesi mutlaka sorularda kullanılır. Eğer değer istiyorsa, değer bulmanızı istiyorsa, aralık istiyorsa zaten çözüm kümesi söyleyecektir. Yukarıda A ve B tam sayı yazıyorsa arkadaşlar yapmanız gereken işlem aralıklardan, bak bu önemli, aralıklardan değer seçeceksiniz. Bu çok önemli. Aralıklardan değer seçeceksin. Çünkü A ve B'nin tam sayı olduğunu söylüyor. O halde 2A eksi 3B'nin en büyük ve en küçük değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar bu bir sayı sorusuna döndü. Sayı konusunda bunu görmüştük. Diyor ki bize bu ifadenin alabileceği en büyük değer için bir kere A'nın alabileceği en büyük değer lazım. Çünkü burası pozitif. Bu durumda aralıktan alabileceği en büyük değer 3. Eksi 3 çarpı B'nin ise en küçük değer alması lazım. Çünkü bir çıkarma işlemi yapıyorsunuz. İlk adam yani eksilen adam çıkarılan adamdan daha büyük olmalı. Yani fark çok büyük olmalı ki ifade en büyük değerini alsın. Veya bu eksi olduğu için buranı ne kadar küçük yaparsanız o kadar az şey çıkartırsınız olacağından B'yi de eksi 1 alıyorum. Bu adam bana max değerini verecek. Peki ne anlama geliyor bu? 6, bunların çarpımı 3 yani 9 oldu. Peki minimum değerine bakalım. Minimumda ise arkadaşlar A'nın en küçük, B'nin alabileceği en büyük değeri alması lazım. A'nın alabileceği en küçük değer eksi 3 eşitlik olduğu için eksi 3 çarpı B'nin alabileceği yine en büyük değer eşitlik olduğundan dolayı 5 olacaktır. Bu durumda burası eksi 6, eksi 15 yani eksi 21 olacaktır. Bizden de eksi 21 ile 9'un toplamı eksi 12'yi bulmamızı istiyor. Evet. Devam edelim. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere diyor. Bakın gerçel sayı, gerçek sayı, reel sayı bunların hepsi aynı şey arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle iki tane şey var. Birincisi şu, eğer gerçel sayı diyorsa arkadaşlar eşitsizlikler üzerinde işlem yapacaksınız. İşlem yapılacak. Değer seçme yok. Bakın seçtiğiniz değerle aynı cevabı bulabilirsiniz ama o anki tesadüfi değeri bulmuş olursunuz. Yani şans eseri olur bu. Her zaman tutmaz. Yöntem şu. Eşitsizlik üzerinden çalışacaksınız. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela burada a kare artı b kare vermişiz ama ben önce şunu soruyorum. 2a artı 3b'nin bu şunlara göre en büyük değeri nedir diyor. Bunu bulalım. Şimdi arkadaşlar burada istenilen şey 2a. 2a olması için eşitsizliği 2 ile çarpıyorum. O halde bu adam eksi 8 2a 6. Bu adamı da 3b istiyorum. Bunu da 3 ile çarptım. Eksi 6 3b ve 3 olacak. Taraf tarafa topluyorum bunları. Eksi 14. Bakın birinde var birinde yokken yok demektir. 2 artı 3b topladım. Yine birinde var birinde yoksa 9 olacaktır. Yani benim alabileceğim en büyük değer 8 olacaktır. Peki cevap bu. Acaba değer seçsem de 8 mi buluyorum? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şimdi burada değer seçerek, bakın bu tam sayı demediği için burada değer seçemiyorsunuz. Ama ben hani ola ki yanlış öğrendim. Mesela ders çözerken fark etmediniz. Yanlış öğrendiniz. O halde ne yapacaksınız? Mecburen arkadaşlar değer verme işlemi yapacaksınız. Yanlış olan bir şey yapıyorsunuz yani. Bu 2 çarpı alabileceğim büyük değer 2, 3 çarpı alabileceğim büyük değer 1, 4, 3 daha 7 olacak. Bakın bu yanlış oldu. O halde arkadaşlar demek ki cevabınız 8 olmalı. Şimdi burası tamam. Bu benim için önemli bir noktaydı. Ama benim asıl burada soruyu yapmak istiyorum. İstenilen şey şu. A kare artı B karenin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir şeyin karesini almak istiyorsanız içinde aralıkta 0 var mı yok mu önce ona bakacaksınız. Çünkü siz bu aralıkta bütün sayıların karelerini alıyorsunuz. Bir karenin alabileceği en küçük değer reel sayılarda arkadaşlar sıfırdır. O halde bu aralığın içinde 0 varsa sizin aralığınız mutlaka sıfırla başlamalı. A kare. Neden eşitlik var? Çünkü aralığın içinde 0 var. Bu böyle oldu. Peki kimle bitmeli arkadaşlar? Eksi 4 ve 3'ün hangisinin karesi daha büyükse 10'la. Eksi 4'ün karesi daha büyük olacağından 16 oldu. Böyle oldu. Geldim buraya b kareye bakalım. Bu yine bu aralıkta 0 var. Yine 0 aldım b kare. Şurası hangisinin karesi büyük? Eksi 2'nin. Fakat bu sefer eşitlik yoksa 4 diye yapacağım. Taraf tarafa topladım. 0. A kare artı b kare. Birinde eşitlik var, birinde yoksa 20 yapacak. O halde alabileceği en büyük değer 19, en küçük değer 0 olduğundan cevabınız 19 olacaktır. Devam edelim. Evet, üçlü eşitsizlik sorularını nasıl çözeceğiz? Bunları arkadaşlar düz ikili ikili alacaksınız. Birincisini alıyorum. 2x artı 5 küçüktür x eksi 3. Bir de diğeri x eksi 3 küçüktür 3x artı 27. Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. 2x eksi x eksi 3 eksi 5. Bu durumda x küçüktür eksi 8. Buraya baktığınızda bunu böyle aldım, bunu böyle aldım. Eksi 3 eksi 27, 3x eksi x eksi 30, 2x. Her tarafı pozitif bir sayı olan 2'ye böldüm. 15. Demek ki benim sayım eksi 15'ten büyük, eksi 8'den küçük olacak. Demek ki şöyle bir aralık olacak. Evet. Geçelim arkadaşlar.
Şimdi yine aynısı bakın sormuş. Gerçel sayı demiş. Yani eşitsizlik üzerinden çalışmamızı istiyor. Diyor ki x ve y birer gerçel sayı olmak üzere eksi 2 ile 7 arasında bir x değeri ve 3x artı 2 eşittir 5 diyor. Verilenlere göre y'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bence şöyle bir şey yapalım. Önce istenilen şey 3x artı 2y eşittir 5 üzerinden y'yi yalnız bırakalım. 2y eşittir 5 eksi 3x. Her tarafı 2'ye böldüm. Yani y dediğim adam 5 eksi 3x bölü 2 yaptı. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinden bu aradığım şeyi oluşturacağım. Önce her tarafı eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 ile çarparsanız eşitsizlik yön değiştirecek. Yani eksi 21, eksi 3x ve 6 olacak. Her tarafa 5 eklemek istiyorum. Burası 21 yaptı pardon. 5 ekledim. Eksi 21 artı 5, 5 eksi 3x, 6 artı 5. Her tarafı 2'ye böldüm. Bölü 2, bölü 2, bölü 2. Bu adam komple y'ye eşit oldu. Yani y küçüktür 6 artı 5 11 bölü 2'den büyüktür eşit olarak eksi 21 5 daha eksi 16 bölü 2'den eksi 8'e. O halde y'nin alabileceği en büyük değer arkadaşlar 11 bölü 2'den küçük olan, yani 5,5'tan küçük olan tam sayı olan 5. En küçük değerde eksi 8 olacaktır. Bunların toplamı da eksi 3 olacaktır. Peki devam edelim. Şimdi x, y, z birden büyük bir gerçel sayıymış diyor arkadaşlar. Buna göre ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şöyle düşünüyorum. X birden büyük, Y birden büyük, Z birden büyük. O halde ben bunun hepsini ters işlem yaparak 1 bölü x küçüktür 1, 1 bölü y küçüktür 1, 1 bölü z küçüktür 1 olacak. Benden ne istiyor arkadaşlar? 1 bölü x'i 3 ile çarpmamı. Şurada devam etmek istiyorum. 3 ile çarptım. 3 bölü x küçüktür 3. 5 bölü y küçüktür 5. 2 bölü z küçüktür 2. Taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar, evet biraz sıkıştırdım kusura bakmayın. 3 bölü x artı 5 bölü y artı 2 bölü z küçüktür 8, 10 olacak. O halde bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri arkadaşlar 9 olmalıdır. Peki devam edelim. Yine bir eşitsizlik sorusu. Normal denklem olarak bunu açacağız. Bunu parantezi dağıtalım. 6x eksi 3 artı 5 küçüktür 7x artı 7 artı 3x eksi 1 olacak. Bu durumda arkadaşlar 6x eksi 3 ile 5'in toplamı artı 2, 7 10x artı 6 olacak. Bu 6'yı bu tarafa attım. 2 eksi 6. 6x'i bu tarafa attım. 10x eksi 6x eksi 4 4x, her tarafı 4'e böldüm. X büyüktür eksi 1 olacaktır. Evet. Bu az önce çözdüğümüz bir örnek. Bakın A ve B gerçel sayı demiş. 3B eksi 5 alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bakın bunu önce 3 ile çarpacağım. Yani 9, 3B, 15. Burada eksi 5 diyor. Eksi 5 ile çarparsanız eşitsizliğin yönünü değiştirecek. Yani 35 eksi 5A ve 10 olacak. Taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar bunda bunun toplamı eksi 24 olacak. Burası 3B eksi 5A. Burası da 25 olacaktır. O halde alabileceğiniz en küçük değer eksi 23 ve alabileceğiniz en büyük değer 25 eşitlik olduğu için toplamları da 2 olacaktır. Peki. Şimdi çarpma ile ilgili bir şeyden bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar buradaki olay şu. Eğer bir eşitsizlik ifadesini çarpma yapacaksınız, tüm sınır değerlerini birbiriyle çarpacaksınız. Bakın önce şu. Eksi 5 ile eksi 3 çarptım. Bu 15 yaptı. Eksi 5 ile 5'i çarptım. Eksi 25 yaptı. Eksi 3 ile 4'ü çarptım. Eksi 12 yaptı. 4 ile 5 çarptım. 20 yaptı. Sonra şuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Hatta şunları biraz silelim. Buradaki en küçük değer kim? Eksi 25. En büyük değer kim? 20. Demek ki bunların arasında bir şey olacak. Peki eksi 25 dediğiniz zaman bakın bu adam eşitlik var. Bu adamda eşitlik var olduğu için bu adam eşitlik oldu. Bu adam 20 dediğiniz şeyde bu adamda eşitlik yok. Bunda var ama birinde olmaması benim olmayacağı anlamına geliyor. Küçüktür x çarpı y olacak. Demek ki alabileceğiniz en küçük değer eksi 25, en büyük değer de 19 olacağından eksi 6 olacaktır.